Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, güzel bir polinom sorusu üç dört beşten sizler için anlatmaya çalışalım. Px bir polinom olmak üzere x artı px ve x eksi px polinomlarının dereceleri birbirlerinden farklıdır. Her n eleman n artı için Pn artı bir büyüktür Pn ve P üç sıfıra eşittir. Buna göre P beş ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar iki polinom verilmiş. Birisi x artı px, biri de x eksi px. İkisinin derecelerinin birbirinden farklı olmasını istiyoruz. Bence bu işlemi biz px'in derecesini belirlemek için yapacağız. Bu özelliği kullanarak dereceyi belirleyeceğiz. Örneğin px'imiz sabit bir polinom olsaydı arkadaşlar. Yani biz px'imizi eşittir k gibi alsak. Burada ilk polinomumuz x artı k olurdu. Diğer x eksi k olurdu. Dikkat ediyorsanız bu iki polinomun derecesi de bir gelirdi. Yani derecelerin birbirinden farklı olma durumu olmazdı. Eğer elimizde derecesi birden büyük, yani en az iki olan bir polinom bulunsaydı arkadaşlar. Örneğin üçüncü dereceden bir polinom alalım. X artı ne yazardık? Ax küp artı bx kare artı cx artı d yazardık. Diğerine de x e, eksi ax küp eksi bx kare eksi cx eksi d yazmış olurduk. Burada bir derece farkı gelebilir miydi? Buna bakalım arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız burada şu olabilir. Mesela buradaki x ile buradaki cx birbirini götürebilir. Ya da buradaki x ile buradaki cx birbirini götürebilir ama sonuçta yine elde edeceğimiz polinomlar arkadaşlar üçüncü dereceden polinomlar olurdu. üçüncü dereceden örnek verdik. Aynı durum ikide, dörtte, beşte de geçerli olacaktır arkadaşlar. Bence burada derecelerin farklı olmasını gerektiren durum e, derecelerin ikisi Px'in derecesinin bir olduğu durumdur. Yani x artı ax artı b ve x eksi ax eksi b dediğimizde bu iki polinomun dereceleri farklı olabilir. Az önce dediğimiz gibi nasıl burada x ve cx birbirini götürme ihtimali varsa burada da örneğin x artı ax birbirini sıfırlar. Burası sabit polinom kalabilir ama burası birinci dereceden bir polinom olabilir. Ya da x eksi ax birbirini sıfırlar. Burası birbirini sıfırlamamış olur. Burası birinci dereceden bir polinom olarak kalabilir. Yani burada bence arkadaşlar eğer biz burada x ve ax birbirini sıfırlayacak şekilde a'mızı seçersek ya da x eksi ax'te x ile eksi ax birbirini sıfırlayacak şekilde, yani x'li terim kalmayacak şekilde bir polinom, bir katsayı seçersek buradaki iki polinomun derecesi farklı gelmiş olabilir. Bence bunu veren durumlarda arkadaşlar x artı ax'in sıfır olması için a'mızın kaç olması gerekir? Eksi bir. Ya da x eksi ax'in sıfır olması için a'mızın kaç olması gerekir? bir olması gerekir. Yani bence bizim aradığımız polinomun birinci dereceden, hatta ax artı b'den de öte x artı b ya da polinomumuzun eksi x artı b şeklinde bir polinom olması gerekir. Böyle seçtiğimiz arkadaşlar örneğin x artı b seçelim polinomumuzu.
X artı px'i yazdığımızda x artı x artı b gelecektir. X eksi px'ten x eksi x eksi b gelecektir. Buradaki x'ler birbirini götürünce x eksi px'imiz sabit polinom olarak kalır. Ama x artı px'imiz birinci dereceden iki x artı b polinom olarak bulunmuş olur. Ya da polinomumuzu eksi x artı b seçersek x artı px'e bakalım arkadaşlar. X artı px ne gelmiş olur? X eksi x artı b'den sabit polinom gelir. X eksi px'e baktığımızda arkadaşlar polinomumuzu eksi x artı b seçtiğimizde x eksi eksi x'ten artı x eksi b gelir. Yani birinci dereceden bir polinom gelmiş olur. Bakın dereceleri birbirinden farklı oldu. O zaman bizim seçeceğimiz px polinomumuzun birinci dereceden x artı b ya da eksi x artı b şeklindeki bu iki polinomdan biri olması gerekir. Bunu da belirlemek için ikinci bir özellik vermiş. Demiş ki arkadaşlar Pn artı bir büyüktür Pn demiş. Yani burada bence şunu söylüyor. X'e verdiğimiz bu değerler büyüdükçe görüntüleri de büyüyecek. Yani mesela P üç P ikiden, P dört P üçten, P beş P dörtten büyük gelecek. Bu aslında bizim fonksiyonumuzun, polinomumuzun eğiminin, burada şimdi birinci dereceden bir polinom elde ettik ya, bir doğru gibi düşünelim. Doğru denklemi var burada arkadaşlar. Burada eğer eksi x artı b'yi seçersek biz bunun grafiğini seçtiğimizde bu azalan bir grafik olacaktır. Öyle değil mi arkadaşlar? Eğimi negatif olduğu için. Burada x'e verdiğimiz değerler büyüdükçe görüntülerimiz küçülür. Ama x artı b'yi seçersek bu durumda artan bir grafik elde etmiş oluruz. X'e verdiğimiz değerler büyüdükçe görüntüler de ne yapmış olacaktır? Büyümüş olacaktır. Burada da bence o isteniyor. Yani n'leri burada doğal sayı üzerinden vermiş. N'e verdiğimiz değer büyüdükçe görüntüler büyüsün diyor. Dolayısıyla bizim polinomumuzun, buradaki doğrumuzun artan bir şekilde verilmesi, yani eğiminin pozitif olması gerekir. Yani bizim burada polinom olarak seçeceğimiz ifade px eşittir x artı b şeklinde gelmelidir diyebiliriz arkadaşlar. Px eşittir x artı b, P üç sıfır olarak verilmiş. Hemen P üçü hesaplayalım. P üç eşittir üç artı b eşittir sıfırdan b'miz ne gelir? Eksi üç. B'miz eksi üç gelmişse bizim polinomumuzun arkadaşlar x eksi üç polinomu olduğunu söyleyebiliriz. Bize P beş sorulmuş. P beş eşittir beş eksi üçten iki olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. Güzel bir soru, farklı bir soru. Bakış açısı katması açısından da biraz detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.